Bugün ticaret dünyasını internetten falan takip ediyorsundur. Herkes çok konuşur. Vır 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 vır. Eğitim satanlar mı istersin? Neyse, e, reklamlar bas bas bağıran reklamlar mı istersin? Beni al, beni al, beni al diyen reklamlar. Algoritma kapris yapar. Diğer bir taraftan kargocu kapıyı sert çalar. Ticaret değil resmen şey, tiyatro sahnesi gibi ama ilginç bir şey söyleyeyim sana. Gerçek güç bazen sessizdir, gösterişsizdir ama etkisi e, şaşırtıcı derecede büyüktür. Merhaba, Yavuz Bağcı ben, elli iki yaşındayım. İzmir, Urla'da yaşıyorum. Yeni nesil girişimciler yetiştiren seçkin bir ekosistemin yöneticilerinden birisiyim. Aynı zamanda insan vücudunun sekiz temel sistemini destekleyen, vücudun temizlenmesine, günlük bazda temizlenmesine ve yeniden yapılanmasına yardımcı olan özel, niş, e, yani herkese de hitap etmeyen e, gıdaların global ölçekte e, dağıtımını yapan bir ticaret yürütüyorum ve bütün bu global ticareti nereden yönetiyorum söyleyeyim. Ofis katlarından falan değil, o plaza camından gün batımı pozları da vermiyorum yani. Evimin bir odasından, burası benim evimin odası, bazen de bahçeden, işte kuşlar eş-, eşlik ederse böyle global toplantılar daha keyifli olabiliyor. Bazen inşaat sesleri falan da geliyor. İlk duyduğunda tuhaf gelebilir biliyorum. Herkese de tuhaf geliyor zaten. Çünkü bu model bugünün değil yarının ticareti. Bunu anlaman gerekiyor. Ve yarının modelleri genelde önce bu ne ya, neyin nesi bu, bu ne saçmalık dedirtir. Sonra herkes oraya geçmeye başlar. Ancak iş işten de <laughs> geçmiştir genelde trend, çünkü rüzgar kuvvetlenmiştir. Reklam yok bizim ticaretimizde, web sitesi tasarımı vesaire yok, stok yok, paketleme yok, iade trafiği yok. Ama global bir etki var ve evet, biraz paradoks gibi ama güzel bir paradoks. Bu sistemi anlamak için çok böyle gürültü çıkartmana gerek de yok. Hatta biraz sessizlik iyi geliyor. Çünkü bazen en güçlü ihtimal en sakin cümlenin içinde oluyor. Benim yolum tek yol değil tabii ki. Yani sayısız seçeneğin var, yanlış anlaşılmasın ama mensubu olduğum ekosistem karmaşadan uzak durmak isteyen, yük değil böyle bir akış arayan, geleceğe merakı olan herkes için gerçek anlamda bir ihtimal sunuyor. Eğer bilgi almak istiyorum diye yazarsan temasa geçeriz şeyde, e, yorumlarda bilgi veya özelden de yazabilirsin. Belki bir Zoom video konferans görüşmesi belki ayarlarız. Bir araya geliriz. Orada sadece sana üç tane seçenek sunacağım ve bir tanesini seçmeni isteyeceğim. Görüşmek üzere.